Merhabalar sevgili dostlar. Avrupa yolunda yine kriz var. seksen beş araç Bulgaristan'da dört gündür mahsur. Avusturya'nın Villach kentine giden Optima Express treninde seksen beş aracın içinde bulunan Türk yolcular Bulgaristan'da dört günden bu yana mahsur kaldılar. Tren içinde bulunan yolculardan Emin D adlı vatandaşımız bize ulaşarak yaşadıkları mağduriyeti Sılayolu nokta com'a anlattı. Emin D, yaklaşık seksen beş araç ve yüz kırk dört gurbetçiyi taşıyan tren Sırbistan'da iş durduran demiryolu çalışanlarının eylemi nedeniyle yola devam edemiyor dedi. Eylem nedeniyle hat kapandı. Geçtiğimiz yıl bir Kasım'da meydana gelen tren kazasını protesto eden Sırp demiryolu çalışanları yeniden iş durdurma eylemi başlattı. Bu nedenle Filipe hattında bulunan tren Bulgaristan sınırında bekletiliyor. Optima Tur personeli yolculara sürece ilişkin net bilgi veremedi. Tren şirketinden yapılan açıklamada bekleme süresi uzayabilir denildi. Yolcular yetkililerden yardım istedi. Dört gündür mağdur olan yolcular sosyal medya üzerinden çağrıda bulunarak yetkililerden yardım istedi. Yardım talebinde bulundular. Bir yolcu Cuma gününden beri dört gündür hareket yok. Ne zaman yola çıkacağımızı bilmiyoruz ifadelerini kullandı.
Yalnız be, pardon beyefendi, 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 beyefendi.
Belirsizlik sürüyor. Trenin ne zaman hareket edeceği ve yolcuların ne zaman Avrupa'ya geçeceği henüz bilinmiyor.
Pardon.
Sırbistan'daki eylemin devam etmesi halinde Optima Express seferlerinde yeni gelişmelerin yaşanabileceği bildirildi.
Beyefendi, yalnız yola çıkmamız için misal ben benim arabam diyelim ki altı ayı doldurdu.
Durum an itibariyle kritik. Avrupa yolunda gurbetçilerimiz mahsur kaldılar.
Türkiye'ye girdiğim zaman ben arabayla geri dönemeyeceğim. Araba Türkiye'ye giremeyecek demek.
seksen beş araç, yüz kırk dört yolcu ve on beş personel dört gündür Optima Express treninde Bulgaristan'da Filipe kentinde bekliyor.
Ve cezasını verecekler. Bu, bunu kim yaptı? Bunu kim karşılayacak?
Sebebi ise az önce de bahsettiğim gibi iki bin yirmi dört yılında demiryolu kazasında kaybedilen vatandaşları için uluslararası demiryolunu protestolar için kapatıldığı belirtiliyor. Avusturya'nın Villach kentine giden bu tren Sırbistan demiryolu uluslararası yolculukları kapatıldığı için Optima Tours yolcu treni Filipe hattında durduruldu. Yanlış duymadınız. Sırbistan'daki eylem Bulgaristan'da mağduriyet yaratıyor. Yaklaşık seksen beş araç ve yüz kırk dört gurbetçimiz zor durumda. dört gündür bekleyen yolcular ne zaman hareket edeceğiz kimse bilmiyor. Sözleriyle yetkililere acil çağrısı yapıyorlar. Yolcular dört gündür mağdur olduklarını belirtiyorlar.
Şirketten gelen tek açıklama, biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Dışişleri Bakanlığı ile irtibata geçtik. Bekleme süresi uzayabilir. Trenin ne zaman hareket edeceği, eylemin ne zaman biteceği tam bir belirsizlik dediler. Evet sevgili dostlar, bu durum Sıla yolunda büyük bir endişe yaratıyor. Gelişmeleri anlık olarak takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Sılayolu nokta com olarak da biz de haber alır almaz konsolosluklar ve elçiliklerle ve Dışişleri Bakanlığı ile irtibata geçerek trenin bir an önce hareket etmesini ve yolcuların mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda yetkileri harekete geçirdik. Gün içerisinde inşallah trenin içindeki yolcularla birlikte tekrar hareket etmesini bekliyoruz.
Pardon beyefendi, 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 beyefendi.
Haber sılayolu nokta com Sezai Koç.
Pardon.
Vallahi garanti olmaz o beyefendi.
Beyefendi yalnız yola çıkmamız için misal ben benim arabam diyelim ki altı ayı doldurdu. Türkiye'ye girdiğim zaman ben o arabayla geri dönemeyeceğim. Arabam Türkiye'ye giremeyecek benim. Ve cezasını vereceğim ben bunu. Bu, bunu kim yapıyor? Bunu kim karşılayacak?
Ama ona göre bize de bir Evet, bir- fiyat verecekler.
Zannetmiyorum.
Keyfi girmiyoruz ki yani ona bir kolaylık göstermeleri lazım.
Zannetmiyorum.
Daha hala dediğini diyor adam ya. Salı günü, pazartesi günü gideceğiz diyor, daha dediğini de diyor. Bizi bir imkan sağlasın.